Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem güzel hem şık hem gösterişli, harika, güzel mi güzel bir model yapacağız. Bu güzel modelimizi sevgili hanımlar şöyle güzel bir kiremit rengi ipimle üç buçuk nolu tığımla yaptım. Çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir model. Sizler de iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Hemen modele geçelim. Şöyle ipimiz nasılmış bir görelim arkadaşlar. Baby Best'i, Alize Baby Best'in şöyle güzel bir ipini kullanacağım. Bakın Alize Baby Best'in güzel bir ipi, bambu karışımı olan bir ip. Hemen şurada tığıyla, şişle kaç numarayla örülür onu da gösteriyor. Hemen şurada numaramız da var. Baby Best gördüğünüz gibi numaramız da burada. Hemen yüz gramlık iki yüz kırk metrelik bir ip sevgili hanımlar. Ve dokusu çok güzel, harika bir bebe yünü. Sizler de yapacak olduğunuz örgülerinize göre eğer ki ister Alize Baby Best ister diğer ipler, her ne yaparsanız yapın, inanın bu model muhteşem duruyor. Hemen desenimizin yapılışına geçelim. Orta kalınlıkta bir ip sevgili hanımlar. Ben şöyle lastiğimi hazırladım. Sizlere desenimi anlatabilmek için videom uzamasın diye üç buçuk milim şişlerimle hemen şöyle de göstereyim. üç buçuk milim şişlerimle hemen yapmaya başlayacağız. Modelimiz sevgili hanımlar iki ve ikinin katlarından oluşan bir model. iki, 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 iki. Ne yaparsak yapalım iki ve ikinin katlarından oluşan ilmeklerle yapıyoruz. Evet, dediğim gibi ne yaparsak yapalım iki ve ikinin katlarından yapalım. Şöyle ben tekstil tipi bir lastik yaptım. Bir ters bir düz. Paşa oğlum. Benim paşa benim sesi duydukça başladı yine arkadaşlar. Bir ters bir düz örgü modeli, lastik modeli yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi modelimizin arka yüzünde modelimizin birinci sırasını yapıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgünün arka yüzünde birinci sırasındayız. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelin birinci sırası, tüm ilmeklerim ters. Çok kolay ve güzel bir örgü modeli. Yeleklerde, hırkalarda, özellikle çeyizlik yeleklerde, e, lastiksiz yapıldığı zaman şal modellerinde harika bir model. Bebek örgülerinde kullanabileceğiniz, e, süveter modellerinde kullanabileceğiniz harika güzel bir örgü modeli sevgili hanımlar. E, bu modeli yapmanızı tavsiye ederim. Harika bir model. Modelin birinci sırasında tüm ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi şimdi düz örüyorum. Modelimiz karışık gibi duruyor arkadaşlar ama kesinlikle çok kolay ve çok güzel bir model. Evet, bu şekilde tüm ilmeklerimizi modelimizin ikinci sırasında düz olarak örüyoruz. Evet, şöyle ikinci sıramızda düz olarak ördük. Şimdi modelin üçüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz örüyorum. Bakın modelin üçüncü sırası bir sıra düz. Ön yüzde bir haroşa örgü çıkması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm sıramı düz ördüm. Ve bakın ön yüzde bir haroşa sırası oluşturduk. Şimdi sevgili hanımlar modelin dördüncü sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir, iki, iki tane düz ilmeğimiz var. Bu iki düz ilmeğin arasında bakın şöyle ilmek var bakın. Hemen şu ilmekler arkadaşlar. bir, iki şu ilmeği bakın iki düz ilmek önündeki şu ilmeği alıyorum. Şöyle içinden geçerek arkadan çıkıp bir ilmek alıyorum bu şekilde. Ve bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şimdi iki ilmeği birlikte ördük. Burada bir ilmek kestik ama buradan aldığımız ilmekle ne oldu? İlmek sayımız yine aynı oldu arkadaşlar. bir, iki. Bakın şu aradaki şu ilmeğin içinden giriyorum. Arkadan alaraktan bakın şu şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Hemen iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şöyle bir görüntümüz oluşacak. Yine bir, iki. Bakın iki ilmek sayıyorum. İki ilmeğin önündeki şu aradaki geçiş olan ilmeği içinden giriyorum şu şekilde uzatıp iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine bir, iki ilmek sayıyorum. Bakın arada şöyle gördüğünüz gibi içinden geçiyorum. Bir ilmek alıp uzatıp iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine bir, iki sayıyorum. Bakın şu aradaki ilmeği alıyorum. Şöyle arkasından bak bakıyorum. Bir ilmek alıp iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine iki ilmeğin bakın bir, iki önündeki hemen şu ilmek. İçinden geçiyorum. Bir ilmek alıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum.
Evet, yine bakın iki ilmeğimiz, bir, iki, hemen üçün, ikinci ilmeğin önündeki ilmeğin boşluğundan girdim. Bir ilmek aldım, uzattım. İki ilmeği de birlikte örüyorum. Son kez yapıyoruz. Bakın bir, iki ilmeğimiz var. Hemen gördüğünüz gibi hemen bakın son iki ilmeğin arasından da aynı şekilde girdik. İlmeğimizi aldık, uzattık. İki ilmeği birlikte örüyoruz ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Modelimizin dördüncü sırası. Şimdi arka yüzdeyiz ve modelin beşinci sırasındayız. Altı sırada bir kendini tekrar eden model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimiz bakın şöyle ikili gruplar halinde. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk baştaki ikili ilmeğin birincisini ters örüyorum. Bakın birincisini ters ördüm. Sonra arada büyük bir boşluk var bakın şöyle. Ama bu iki ilmeğin arasından bu ilmek tek duruyor. Bu ilmeğin, bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Bir ilmek alıyorum ve uzatıyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine bakın bir ilmeğim tek kaldı. Yine boşluk var. Hemen bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yine bakın bir ilmek kaldı. Büyük boşluk var. İki ilmeğin arasından girip iki ilmeği birlikte örüyorum. Evet, şöyle bir görüntümüz var. Çok çok güzel bir model. Yine iki ilmeğin arasından girdim. İki ilmeği birlikte ördüm. Bakın bir ilmek ve büyük boşluk. İki ilmeğin arasından şu şekilde giriyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine boşluk. İki ilmeğin arasından giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Hemen iki ilmeğin arasından girip iki ilmeği birlikte ördüm. Bakın iki ilmeğim kaldı. İkisini de ters olarak ördüm. Modelimizin beşinci sırasında bu işlemi yaptık arkadaşlar. Modelin altıncı ve son sırasındayız bakın bu şekilde. Modelimizin altıncı sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelin altıncı ve son sırası arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Gerçekten çok şık, çok güzel, harika bir model. Ee, daha önceki yıllarda yapmıştım arkadaşlar. Ee, milyonlar izlenmişti. Yine batik bir ipten yapmıştım. Siz yine milyonlar izlemiştiniz ve çok sevilen istek bir model oldu. Sizlerle tekrar farklı bir renkle geldim arkadaşlar bakın. Evet, şöyle. Şimdi bir modeli bakın bu şekilde çıkarmış oldum. Gerçekten çok güzel oldu. Kiremit rengine de bu modelim çok yakıştı arkadaşlar bakın.
Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuracağız hemen onu da göstermek istiyorum. İlk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuruyorum arkadaşlar. Şöyle bir sıra ters örüyorum. Hemen ikinci modeli videoyu uzatmak istemiyorum ama göstermek istiyorum. Bir sıra ters örüyorum bakın. Bir sıra tersimizi öreceğiz. İkinci modelin birinci sırası burası arkadaşlar. Şöyle. İkinci modelin birinci sırası. Bir sıra ters örelim. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve ön yüzündeyim bakın. Şöyle bir görüntümüz oluştu. İkinci sırası ve ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bu şekilde tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Evet bakın bu şekilde. Modelin üçüncü sırasındayız ve arka sırasındayız. Burada da bir haroşa sırası çıkaracağız arkadaşlar. Ön yüzde desenimizi kurabilmek için tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelin üçüncü sırası, tüm ilmekler düz. Bakın. Gerçekten e, bu modelle dilediğiniz tüm örgü modellerini yapabilirsiniz. YouTube Trend, Google Trend modellerinden yine şahane bir model. Sevgili hanımlar, beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir model. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bakın bir haroşa sırasını yine oluşturduk. Şimdi desenimizi tekrar kuracağız. Modelin hemen dördüncü sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi aldık. Bakın ilk modelimizde ne yapmıştık? İki tane düz ilmeğimiz var. Bir, iki. Hemen ikinci ilmeğin önündeki şu uzatmadan giriyoruz. İlmeğimizi alıp uzatıyoruz ve iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir, iki. Bakın ikinci ilmeğin önündeki ilmeğin içinden girip şu şekilde hemen gördüğünüz gibi uzattım. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir, iki. Bakın şu aradaki uzatmayı alıyoruz. Şunu hemen içerisinden geçerek iki ilmeği birlikte örüyoruz. İki ilmeği birlikte ördüğümüz zaman ilmeğimizde bir eksilme oluyor ama bu aradan aldığımız ilmekle yine ilmek sayımız aynı sayısına erişiyor arkadaşlar. Hemen bu şekilde bakın, çok kolay bir model hanımlar.
bir iki. Bakın ikincinin önündeki hemen şu uzatmadan aradan giriyoruz. İki ilmeği de birlikte örüyoruz. bir iki. Hemen şu şekilde ilmeği uzattım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. bir iki. Bakın hemen şu şekilde ilmeği uzattık. İki ilmeği birlikte ördük. bir iki son kez yapıyoruz. Hemen bakın şu iki ilmeğin arasından giriyoruz. Şu ilmeğin uzattım. İki ilmeği de birlikte ördüm. Evet, modelin dördüncü sırasında bakın bu işlemi yapıyoruz. Modelin beşinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Şimdi ilmeklerimiz burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ikili gruplar halinde bakın. Bu ikili gruplar halindeki ilmeğimizin kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Bu ilk ikili ilmeğin birincisini ters örüyorum bakın. Daha sonra arada büyük bir boşluk oluyor. Bu iki ilmeğin hemen şu boşluğundan aradan girip bir ilmek alıp uzatıyorum. Sonra bu iki ilmeğimi de birlikte örüyorum. Evet, büyük boşluk, bakın tek ilmeğim. Bu iki ilmeğin arasından giriyorum. Bir ilmek aldım, uzattım. İki ilmeği de birlikte ördüm. Yine iki ilmeğin arasından girdim. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine iki ilmeğin arasından boşluktan giriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Modelin beşinci sırasında da bu işlemi yapıyoruz. Bakın iki ilmeğin arasından hemen şuradan boşluktan girdim. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İki ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. İki ilmeği birlikte ördüm. İki ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir ters, bir de kenar ilmeği. Modelin beşinci sırasında bu işlemi yaptık. Şimdi modelin altıncı ve son sırasındayız arkadaşlar. Modelimizin final sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelin altıncı ve son sırasında tüm ilmekleri düz olarak örelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelin altıncı sırasını tamamladık. Evet. Şimdi ben sizlere bu şekilde arkadaşlar iki model anlatmış oldum. İnşallah anlaşılır olmuştur. Ee, hem kolay hem güzel. Şimdi üçüncü modele başlamak için de burada ilk modeli nasıl kurduysak, ikinci modeli nasıl kurduysak, üçüncü modeli kurarken de arka yüzünden bir sıra ters örerek modelimizi kurmaya başlıyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz üzere şahane on numara on yıldız bir model. Hemen modelin ilerlemiş halinde, büyümüş halinde sizlere göstereyim.
Evet hanımlar, modelimiz gerçekten çok şık, çok güzel bakın. Şöyle kesinlikle çeyizlik yeleklerinizde, şal modellerinizde yapın. Lastik yapmadan şal yapabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, modelim on numara on yıldız demiştim. Bakın şöyle. Gerçekten çok şık ve hiç modası geçmeyen bir model. Şöyle tekstil tipi bir lastik yaptım. Dilediğiniz lastik modellerini sizler yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle arkadan görünümü de bu şekilde. Yelek veya hırka yapmak isterseniz şöyle kol gibi yapalım. Bakın. Bakın hanımlar, harika bir bebek kazağı, bebek hırkası veya kendinize hırkalar, çocuklarınıza hırkalar yapabilirsiniz. Hem kız hem erkek için kullanabilirsiniz hanımlar modeli. Yakadan başlamalı örgülerinizde de şu şekilde duracak hanımlar. Bakın şöyle duracak. Gerçekten modelim şahane bir model. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar bu modeli yapmanızı. Bakın şöyle. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Sizlerle birlikte bu güzel çalışmayı yaptık. Küçük minisini yaptık. Büyük modelimiz de burada. İnşallah modelimi beğendiniz hanımlar. Yeni modellerde tekrar bir arada olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Bir beğeni atarsanız sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olursanız da teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz de hepinizden Allah razı olsun diyorum. Ve yeni videolarda, yeni çalışmalarda tekrar bir arada olmak üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın.